Hepinize tekrar merhabalar. SolidWorks'te sac levha dersimin 4. videosuna hoş geldiniz. Takip eden arkadaşlarımız biliyor ki bundan önceki 3 videoda SolidWorks'de sac metalde ya da sac levhada taban flanşı sekme komutunun içindeki büküm izinlerini örneklerle açıklamaya çalışmıştım. Buna K faktörü, büküm izni, büküm kesintisi ve yerleşik Excel tablolarının kullanılması da dahil. Şimdi bu videoda arkadaşlar genel bir örnek yapalım. Bu örneği aynı zamanda AutoCAD'de de çözmüş olalım. Hemen AutoCAD'e geçip örneğimizi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir parçamız olacak. Bu parçayı AutoCAD'de de sizlerle birlikte bir çizmeyi tekrar yapalım. Sac kalınlığımız 2 mm, büküm yarıçapımız 3 mm. Burada K faktörünü yine 0.5 aldım. Öncelikle AutoCAD'de bu çizimi nasıl oluştururuz, hesabı burada nasıl yaparızı göstermek için bu çizimi birlikte şimdi oluşturalım arkadaşlar. Şuradan çizgi tiplerimi değiştiriyorum. Line komutumu aldım. Dikkat ederseniz temel çizim boyutlarım 40'a 80, U büküm ya da U bir parça. Şöyle yapıyorum. F8 ortoyu da açtım. Burayı 40 mm, burayı 80 mm ve yine burayı da 40 mm alıyorum. Offset komutunu çalıştırıyorum. Sac kalınlığım 2 mm olduğu için offset değerimi 1 yapıyorum. Burada iç temel ölçüyü bozmuyorum. O yüzden offsetleri dışarı doğru birer milimetre veriyorum. Yine sacımın kalınlığı 2 olduğu için bu son çizgiyi de dışarı doğru birer milimetre offsetlediğimde sonuçta arkadaşlar nötr eksen ve sac kalınlığını oluşturmuş olacağız. Line'la bu uç kısımları kapatıyorum. Şu alt köşeleri birleştirmek içinse fillet komutunu kullanacağım. Burada radüsü 0 yaparsam bu köşeleri oluşturmuş olacağım. Enter'la tekrar giriyorum.
Bu ortadaki çizgi nötr eksen, eksen çizgisi olacağı için 2 mm dışarı doğru uzattım. Dış çizgilerimiz kalın olacağı için herhangi bir dış çizgiyi seçiyorum. Buradan çizgi kalınlığını 0.35 verdim. Bu çizgimiz eksen çizgisi olacağı için nötr eksenimiz buradan çizgi tipi olarak center'ı veriyorum. Fakat ölçeği büyük olduğu için eksen çizgisi olarak gözükmüyor. Bu yüzden seçiyorum. Sağ tuş Properties'ten buradan Line Type Scale'i 0.2 yaparak daha belirgin hale getiriyorum. Daha sonra Match Properties'le önce kalın çizgi özelliklerimi aktarmam gereken çizgileri seçiyorum. Ve tekrar Match Properties'i çalıştırıp buradaki eksen çizgisini nötr eksenin diğer kalan kısımlarına uyguluyorum. Şimdi büküm yarıçapımız 3 mm idi görmüş olduğunuz gibi. Bunun için tekrar fillet komutunu çalıştırdım. Radius değerimi 3 yapıyorum. Önce içerideki kenarları seçerek bu köşeleri yuvarlatmış oluyorum. Şimdi nötr ekseni yuvarlatırken şunu yapacağım. Fillet radius diyeceğim. Burada saç kalınlığımıza daha doğrusu saç kalınlığımızın yarısını ekleyeceğiz. Yani radyüsümüz 3'tü. Saç kalınlığımız 2 idi. Yarısı 1. 3 artı 1 4 yapıyorum radyüsü. Tekrar fillet komutunu çalıştırdım. Bunda radyüse 1 mm daha ekledim. Saç kalınlığının kalan yarısını. Toplam radyüsümüz 5 mm oldu. Şimdi burada line komutunu alıyorum arkadaşlar. Bükümde deformasyona uğramayan kısımla büküm kısımlarını bu şekilde ayırıyorum endpointlerden. Bunlardan bir tanesini seçip belirgin olması bakımından kırmızı renk ve çizgi kalınlığında 0.35 yapıyorum. Match Properties ile bu özelliği diğer 3 çizgiye de aktarıyorum.
Şimdi SolidWorks'te gerek büküm izni gerekse büküm kesintisini farklı boyutlarda hesaplıyorduk hatırlıyorsanız. Öncelikle şu gerçek boyları burada gösteriyorum. 40 ve 80 olarak şu şekilde gösterebilirim. Farklı bir renk aldım. Örneğin kırmızı aldım. Şimdi deformasyona uğramayan boyları belirtiyorum. Burası da 37 olduğu için bu kısma 37 koymaya gerek yok. Yine farklı bir renk alıp sanal sivrilerde, yani büküm kesintisinde kullanacağımız sanal sivriler ölçüsünü belirtmem lazım. Bu da bu noktayla en alt nokta arası. Bu da en dıştan vereceğimiz bir ölçü 42'ye 84 mm. Bu şekilde yaptığımızda hesaplamalarımızı yapabiliyoruz. Hemen bu aşamada bunu SolidWorks'te oluşturalım. Ön düzleme bir çizim açtım. Şu şekilde bir taslak oluşturuyorum. Bu iki kenarı seçip eşit yap ilişkisi verdim. Şu tabandaki orta noktayı seçiyorum. Kontrol tuşuyla orijini seçip çakışık yaptım. Burası 40 mm idi ve burası da 80 mm idi arkadaşlar. Şimdi tekrar sağdaki örneğimize döndüğümüz zaman K faktörünü 0,5 kabul edersek Bend Allowance büküm izni ne olacak hesabını buradan yapalım. Buradan 6.28 buluyorum. Bakalım hemen değerlerimize. Pi sabit sayımız, R yarıçapımız 3 mm, K faktörümüz 0,5, sac kalınlığımız 2 mm, çarpı 90 derecelik bir açımız var. Bölü 180 derece yaptığımızda K faktöründe büküm izni 6.28 buluyoruz. Hemen Solid'de sac levhaya geçiyorum. Taban flanş sekmeye geldim. Şurası çok önemli değil. Sac kalınlığımız 2 mm, büküm yarıçapımız 3 mm. Ben burada büküm izni olarak K faktörünü kullanıyorum. Ve K faktörümüzde 0,5 aldığımızı söylemiştik. Şimdi açınımını yapmadan, burada boyu görmeden AutoCAD'de hemen bunu yapalım. Ne yaptık arkadaşlar biz burada? BA'yı 6.28 bulduk. Kaç tane BA'mız var burada? 2 tane. Bir burada, bir burada. Şimdi kaç kenarımız var? Yani deformasyona uğramayan 37, 74, yine burada bir 37. 37 artı 37 artı 74 artı 2 çarpı BA dediğimizde tam açının boyunun 160,57 milimetre olması gerekir. Buradan düzleştir diyorum ve şu boyu seçtiğimde 160,57 milimetre olduğunu görüyoruz.
Tekrar AutoCAD'e döndüm. İkinci yöntemimiz büküm iznini BA'yı 3 kabul edersek. Burada BA'yı 3 aldık. Bunu nasıl aldığımızı Solid'de söyledim. Aynı şeyi söylemekten çok hoşlanmıyorum ama buraya büküm iznini seçiyorum ve 3 mm giriyorum. Yani bu 3 mm'yi arkadaşlar rastgele atarak oluşturmuyor. Sonuçta bir hesap, çalıştığımız fabrikadaki makinelerin durumuna göre bir hesap sonucu oluşmuş 3 mm olduğunu varsayalım. Büküm iznini 3 kabul ettiğimde, şimdi açılıma bakmadan yine AutoCAD'de bakalım. Hemen büküm iznini 3 kabul ettik. BA3. Toplam deformasyona uğramayan boyutlar ABC yani 37, 74 ve tekrar bir 37 artı büküm izni 3 olduğu için 2 çarpı 3 6 dediğimizde 154 mm açının boyunun çıkması lazım. Hemen düzleştir diyoruz. Baktığımızda boya 154 mm açının boyunun olduğunu görüyoruz. Bir diğer üçüncü şıkkımız büküm kesintisini 3 kabul edersek. Hemen tekrar buraya geliyorum. Sac levha üzerinde unsuru düzenle dedim. Bunda büküm kesintisini seçtim. Yine 3 mm'yi anlamlı biçimde koyduğumu varsayıyorum. Onay verdim. Önce AutoCAD'de bakalım bu işleme. Ne yapacağız biz burada? Buradaki fark sanal sivrilerden boyut almamız lazım. Sanal sivriler dediğimiz bakın 84 ve 42 ölçüleri. Bir 42 ölçüsü burada var. Toplamı bunların toplamından büküm izni 3 kabul etmişiz. 2 tane büküm izni çıkartacağız. Yani 42, 42, 84'ü şöyle biraz yaklaştırayım, topluyoruz. 2 tane büküm izni çıkartmış oluyoruz. Böylece bu değerimizin de 162 mm çıkması lazım. Yani tam açının boyunun düzleştir dedim. Tam açının boyunu hesapladığımda 162 mm çıkmış oldu. Son olarak bir tablo görseli koydum buraya arkadaşlar. Eğer Excel tablosu kullanırsak tam boy ne olur? Kalınlığımız 2 mm. 90 derecelik bir açıyla büküm işlemi yapıyoruz. Büküm yarıçapımız 3 mm. Buradaki büküm izni değerimiz 0,42 mm. Biz burada büküm kesintisini kullanacağız. Dolayısıyla çıkartmış olacağız. Yani 3 deformasyona uğramayan kenardan 2 tane büküm izni çıkartmış olacağız. Bunları yaptığımızda ise 2 çarpı 0,42'yi buradan çıkartırsak 160,16 çıkacak. Burada tablo kullanırken ölçer 4'ü kullanacağımızı unutmayın. Buna dikkat edin. Şimdi tekrar SolidWorks'e geldim.
Tekrar sac levhanın üzerinden unsuru düzenle diyorum. Bunda ölçer tablosu kullanı seçtim. Tablo seç diyor. Bend Detection büküm kesintisini milimetre cinsinden şuradan seçtim. Bunu seçtiğimde arkadaşlar ölçer 4'ü kullanacağımızı hatırlatmıştım. Ölçer 4'ü kullandığımda sac kalınlığı gri biçimde otomatik olarak gelmekte. Benim büküm yarıçapım da 3 milimetreydi. Bu arada dikkat edin, büküm izni ölçer tablosuna döndü. Yani bunu siz sorabilirsiniz. Bu ölçer tablosu nereden geliyor? Yukarıdaki ölçer tablosu kullandan geliyor. Bu şekilde bir işlem yaptığımda SolidWorks Excel tablosunda kullanarak bunu hesaplayacak ve parçamızı oluşturacak. Ne bulmuştuk arkadaşlar burada? Şu hesaptan 167.16 milimetre düzleştir diyorum ve açının tam boyunu 167.16 milimetre olarak bulmuş oluyoruz. Evet. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.